Siyaseten ya da siyasi yaklaşımlarla bu değerlendirmeyi yaparsan katılmam ama bu senin değerlendirmendir, ne yapayım derim. Yani katılmam tabii ki bu görüşe. Ama ne yapayım, sen böyle değerlendiriyorsan böyle değerlendir derim. Ama teknik konularda sen yok ya İnşaat Mühendisliği Odası'nın bu binaların hasar ve benzeri durumlarını tespit etmek konusunda yapabileceği bir şey yoktur. Jeoloji Mühendisliği Odası'nın bu zemin etütleri konusunda yapacağı bir şey yoktur gibi yaklaşırsan o zaman katılmam görüşünün dışında çok büyük yanlış yapıyorsun derim yani.
Evet.
Çünkü bu insanlar bu alanların yetkilileri, bu alanları en doğru tarif edebilecek. Bir de bulundukları nokta, bulundukları konum itibariyle bundan bir çıkar elde etmeyi ummayan insanlar.
Tabii. Evet, evet.
Yani böyle bir çıkar ummuyor. Dolayısıyla bir çıkar ilişkisi olmayan yerde teknik olarak, bilimsel olarak doğru veriler üretmek çok mümkündür. Bunu yapabilecek olanlar da bu odalarımızdır. Kesinlikle Türkiye Mimar Mühendis Odalarına bağlı odalarımız bu konuda ciddi şekilde görev almalı, aktif bir şekilde görev almalı.